Yok, gitmiyor. Sağ ol. Sorkuna teyzeme gidiyor.
Oha dedi, o kadar gittirmiş.
Zaten onlar gelmezse ben varmayacağım. Bu sefer kızmış teyzem. Teyzem kızmış bize. İnşallah. Al şunu cebinden. Gidiyor gidiyor.
Annem ben, anne ben senin kucağına oturuyorum. Evet, yengem de var.
Aleykümselam. Ümmüce nereye gitti?
Açılmıyor
Peki kim öyle ya?
Mustafa,
Mustafa. Betül'ü de yanına sıkıştır teyze.
Tamam.
Ne güzel ne güzel.
<laughs>
Teyzeme gidiyoruz teyzeme.
Ben.
Havva teyzeme gidiyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Ay gideceğim.
Arabaya dolmuştuk.
Ay.
Sakin ol yine gör. <laughs> Arkadaki kimdi? Teyzemi ziyarete gidiyoruz. Teyzem yani babamın teyzesi, hep babaannemin kardeşi.
Benim anneannemin kardeşi.
Eniştem bizi uçurup girer. Lan.
Allah.
Ha, bir türkü indirecektik aslında ya.
He?
Şuna bir türkü. Boş. Neşet Baba türküleri doldurup takacaktık şuna.
Deş ne hazırlama? Akşam hazırla da.
Yaz.
Ona bura giderken şey yapar.
Böyle dıngıdı dıngıdı. <laughs> Ben heyecanlı gibisin. <laughs> Ne oldu?
Ya.
Geldi gör bizim keyfimizi. Neden akşamda? Geldi gör bizim keyfimizi. Bak gidiyoruz. Akşam ne
Evet arkadaşlar geldik. Burası Sorkun. Hep karıştırıyorsunuz bizim köyle Sorkun'u. Şu an biz Sorkun'dayız. Ve eniştemle tağın almaya gidiyoruz değirmene. Evet yola düştün hemen.
Aa,
Yavuz burada mı? Yavuz yok. Burada yokmuş ya.
Bulduk.
Orada mı? Ha, oradaymış.
İlyas'ın eniştesi yani. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Bu da İlyas'ın oğlu. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Abi e, şu anda tayin dün bir sabah bitirdik. Öbür arkadaşlar devam ediyor. Ortak yedi çıkanlardan var burada.
Çekim yapsak, tanıtım yapsak olur mu?
Çıkar biz.
Evet, gençlik vardı.
Işıl ışıl zor çıktım vallahi.
Sağ ol, var ol teyzesinin şekeri.
Ha dedik ne yapalım, şey yapalım hiç olmazsa ziyaret edelim hadi.
Sağ olun, var olun.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Kader abla.
İsa'yı görüyoruz, bazen selam göndeririz. Selam alem alem.
He.
Teyzem, annemin küçüğü. Oraya geldik biz bugün. Teyzem ziyarete.
Evet arkadaşlar, bayağı bir yokuş çıktık. Sonunda eve ulaştık.
Aman Hoş geldin teyze.
O şey.
Teyzen elini öp annem bakayım şöyle.
Maşallah.
El öpülüyor.
Bakın şurada mı?
Aman kuzum, maşallah maşallah, bu büyümüş ya yahu. Bu ben kadar olmuş ya. Maşallah maşallah.
Sorkuna teyzemize geldik.
Kadir abla.
Büyük geldik ama büyük bir rampa çıktık. Şöyle bir açılış yapalım dedik sonra teyzemle de.
Ben de öyle diyeyim galiba.
Ben idare ederim.
Diyorum diyorum hani. Olsun. Ondan sonra da aman mutfağa batırma, aman buraya batırma.
Onun da işine geliyor.
Onun da işine geliyor.
Haydi bakayım o zaman buyurun.
Hadi buyurun bakayım.
Ben de elimden geldikçe
Etli bulgur pilavı yapmış.
Sen
Şu taraftan güneş.
Beraber.
Biz burada yok. Dur dur dur. Birinde Selim geldi, biz yaylaya gittik ya.
Ya işte.
Ay çok sıcak.
Kimin aklına gelir benim bana buralara gelip de burada yemek yiyeceksin he?
O söyle boş ver.
Yani Koyular çıkıyor anca.
Bak enişte sana teyzem düğün pilav yaptı.
Eee.
Vallahi sen haber verince aslan eniştem demiş sana döktürmüş.
Aynen öyle yaptık. Bu pilavını hazırlayıverdi bize bak. Bizim buraya gelişimiz de aniden oldu yine.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Hem buraya hem köye yani. Konya'dan köye gelişimiz de aniden oldu yani.
Öyle şey olur ama bir usta kalın anlık şey oldum peki yok.
Hı.
Ee, Tahancı bulmuş götürmüş geçmiş geçi kudulamış. Asker çobanıydı. Ulan asker dedi geçiyi onlar götürmüş. Ne? Vardım geçi güzelce çerçeğe katmış oğlanla oğlan Ömer kendi ekmeğiyle. Neyse dedim. Tamam dedim. Ümmü diye bir çağırdım evvelden bildiğimi. Gel git dedi, gel git dedi. Tamam ama dedim. Ben gideceğim dedim. Hayır dedi, ben buradan adam yollamam dedi. Evvel dedi bir gezici gelirdi, şimdi o da yok dedi. Ben sana buradan ekmeği yedirmeyince yollamam dedi. Bu hiç aklımdan gitmez benim. Kimsenin beğenmediği kelce bilinmiş de.
Teyzem anlatıyor maşallah.
Ha.
Döktürüyor. <laughs>
<laughs>
Eski bir anın yok mu şöyle?
Çay kaynatacak şimdi.
Vardır teyzem de eski anılardan da.
Hmm.
Bunlar anlatırsa.
Ben, ben de dedim.
Tüpü ver kızım şurada, şurada kaynatırım onu.
Gö- götürdü geçi anlattı.
Şey? Yayla yollayamadık, hastalandı, kuzulayamadı, zor kuzuladı. Ana. Nereden gelirim? Bir yandan gelirdim. Geçiyi tutmuş götürmüş, oralarında bir hasta geçiyor lan, ne yiyecek? Tutmuş camının önüne indirmiş, ben de aşağıdan bir yandan gelirim. Kadere bir das salmış ama çocuğa. Geçiyi bizim dedi değil. Gel bizim geçi üç üç de erkek var aralarında. Biri var bu Kader'in dedesi diye Mayrem. Ben de bir şey etmedim.
Rahmetli.
Geçe mi geldim sandım dedim, gittim şöyle. Senin olsun kavur da ye dedim.
Ana. Koy verdik.
Tabii koyuverdim, geçeye varmadım zaten, dek geldim.
Evet.
Emim dedi o Mayrem rahmetli. Şu eşeği al da bir git ya dedi. Ulan dedi şu eşi ne yiyecek dedi, yazık be dedi sana yazık, yazık dedi.
Ben, ha.
Ha.
Kaç yerde girmiş keçi?
Yok ya.
Şurada dağda şey vardı,
Ha,
Bağda ya.
fing.
dağda bir de dağda. Allah hayır.
He.
Dağda fingi vardı.
Ondan sonra
Geçi aldım da geldim.
bir de ya- yaylaya götürdüm.
Yaylaya götürdüm. Ülkeyle. Sabahla çıktım. Öğlen o vardım yaylaya yavaşça o geçiyle. Ülkeyle. Ay dördün ösüce sana mı vardırdı mıydı? O Fatma yanına aldırmışmış. Hatta çocuğa da bağırmış Kadir'e, geçiye bakmadın diye.
Tamam.
Evlerin üstünde canavar ye girmemişim bir gün sonra.
Ya nasip nasip nasip.
Ha burada ye de dedim, bana laf söyletme dedim.
<laughs>
Bir de bu aklıma gelir.
Tamam.
Oo.
yedi dakika yirmi üç saniye.
Nasıl anı güzelmiş değil mi? He?
Aynen aynen aynen.
He, anı güzel valla.
<laughs> Aklıma geldi.
Canavara götürüyor.
Geçe mi geldin sandık dedim. Ben geçen gelmedim dedim.
Senin şu konuştukların bak bir an olacak. Belki ileride torunları seni bu dura izleyip duracaklar bak.
Ay gidip elimi yıkayayım.
Televizyon açıverin teyzem baksın orada kendine.
Anladın mı? <laughs> Bir an olacak bunlar hep.
Benim şey olsa bağlanır da burada bağlanır. Benim internetten televizyona giriliyor biliyor musun?
Ha, bir özür dilese Hasan'la.
He.
Hi, ben bakarım şöyle bir özür mü dileyecek dedi.
Hepimiz yetiş
Yok.
yetişme tarzına bağlayarak yazık, o zaman affedeceğiz. Ama hala Hasan'dan bir özür dilemiyor ki.
Yaptım bir hata demiyor adam ya.
Hani daha bir de Hasan'a daha bir de sert çıkacağım diye uğraşıyor ya.
Hmm.
Allah Hasan'ın önünü açacak. Çok güzel şeylerle karşılaştıracak.
Vallahi.
Ameliyat olacak. Bir yardımcı edecek.
Allah onun önünü açacak.
Yo ona şey edecekler ama
Aha.
Yardım edecekler.
kendi de kabul etmiyor ama edecekler.
Eder ne etme. O var ya, onu herhalde ona bir düzen kurarlar çocuklarına bak.
Kuracaklar, kuracaklar.
İnşallah, inşallah.
Kuracaklar.
Allah düzgünlerin yanında olsun.
Hazırladım ama teyze bir konuşma yaparım diye bekledim de yok.
He.
<laughs> Hazırda. Başlamadım.
Onu da gelsin.
Ona, ona döküver onu. O ısınmıştır belki.
Kalk kızım nerede?
Sessiz kaldı millet.
<laughs>
Şimdi öyle konuşuruz konuşuruz konuşuruz. Aniden bir sessizlik çöküyor.
Yani ne oluyor hemen birdenbire.
Dinleniyor. Bir hırslanıyoruz, bir susuyoruz.
Sen şuraya otur bakayım oradan uzak.
Değil mi?
Bir gittim. Ben de fazla durmaz dedim Zekiye'dim. Tam Mustafa da sınava girecekmiş. O zaman da tatilmiş. Zekiye dedi gitme gitme dedi. Misafirler gelecek dedi.
Hmm. Nurcan abla.
Sınav, <laughs> tatilde sınava girmiş adamım bu.
Sınavda yokmuş resmi.
He.
Bayram
Ne bilelim ya.
<laughs> Bozkır'ı gezdim geldim.
yirmi dokuz Ekim'de.
Bozkır'ı gezdi geldi ya oğlum.
Evet, resmi.
He.
Ondan de ondan.
Enişte bir tane motorum var.
Şurada nasıl dedim anam.
Bir sene motora binelim.
Lan ne marka?
Şey Betul.
Şey kap.
İyi dedim var orada.
Modeli kaç? Biraz oraya.
Ne yapayım model ne yapayım?
Plaka var mı?
Dama yok.
Plaka
Plaka var da şey iptal yani şöyle iptal. Taşıma belgeli.
Hmm.
İstediğinden taktırabilirsin yani.
Anladım.
Seni uçuruyor ya yeter.
He?
Seni uçuruyor ya.
Oho.
Ayağını yerden kesti ya yeter.
Hmm. Vallahi bir sene rahat ettim işin gerçeği.
Mehmet de sen de arkaya biniyor.
Hmm.
Oo.
Oo.
Geçen Aygır'a geldiğinde sen motorla geldin o zaman oraya.
He doğru.
Doğru ya.
Evet siz bir ara.
Hmm, ondandır yani.
Rukiye'yi de götürdü götürdü geçen karıcı.
Niye karışsana onu da götürüverdin. Geçen.
Benzinli değil mi? Benzin.
Benzinli. Bir şey yakmıyor ya.
Ondan da. Ne yakıyor? Yakmıyor mu?
Yakmıyor yakmıyor.
Ha. Yağ koyuyor mu benzine? Normal benzin.
Yok, normal benzin de yağ şeyi ayrı.
Bazen yağ karıştırıyorlar ya.
Yok yok o şey motorların öyle de.
Ki?
Çocuklar.
Nerenin suyu?
Şırlavuk'ta.
Bazen onu yağını değiştireceğim gayrı baharın.
Ben oranın suyu
Koyuverdim. Bir depoya koyuverdim şurada karşıda.
O Ahmet
Yağmur var, senin yaşın altta kalmasın da.
Şöyle ayazda şey olur. Aksın şu sökeyim de koyuvereyim. Bu Betül gibiyiz. Çiğdem kazar. Toma kardeşim orada. Toma kardeş deriz. Ulan Çiğdem'e kazarka kazarka şöyle bir şey var. Ne bileyim bir şey bilmiyoruz. Ulan bu ne bu ne? Çapayı vuralım mı dedik. Ya çapayı bir vurduğumda kanlar bir fışkırdı şuralarımıza böyle. Meğere geneymiş ya. Genenin gene olduğunu ben o, o tarihte öğrendim yani.
Öyle.
Ama şimdiki gibi telefon olacak da bir çekeceğim bir göreceğim şuralarımızı ya. Kıpkırmızı kan buralarımız.
Doldurmuş.
Değişik gelmiş hiç görmedikleri için demek.
Koca bir şey kalmış gitmiş ya. Şu kadar var.
Beyaz şeyden o gayrı.
He he beyazdı, beyazdı.
Akıllar.
Ondan çok olur.
Hayvanlardan emdi emdi. Kanları.
Ne?
Kocaman.
Korkmadınız mı kan çıkınca? <laughs> Ne oluyor diye.
Ya, Yani bir anda ne oluyor?
Ne bir bu?
Ama ne biçim kan çıktı ya.
Ama bizim gibi hiç neşeli kimse olamaz. Ümmü Nurcan Bey. Vallahi. Nazmiye bize şey verirdi, çamaşır gönderirdi. Şey, Bekir'in karı bize çamaşır gönderirdi şeye. Nazmiyeciğim satar mıydı, nasıl bir şeyler olurdu. Onları biz gelirdik Ümmü, Nurcan Bey. Ee, Tomak Hasan'ın evinin yanına geçtik miydi? Biz onları giymeye başlardık üstümüze. <laughs> Aklı puklu giy aklı. Şimdiki gecelikler gibi giyerdik biz onları oralarda gezerdik. Ondan sonra çıkarıp götürüverdik. İşte kendimizin olmadan imreniyorduk onlara.
O zamanlar her şey öyleydi.
Öyle.
Betül senin kütüğü buraya aldık.
He.
Sabah Hasım seni buradan alacak bak onu buraya yani.
Ya numarası var.
Bak, okula buradan alacak.
Ararım.
Buralar öyle çık yırtık. Allah'ım dedim. Eskiden yırtık pantolondan bile kurtulsak derdi gençler.
Ararım, ararım.
Şimdi moda oldu.
Şimdi öyle böyle değil o kadar yırtık.
Biz eskisini ona versek giyse.
Eskiden yama, eskiden yama yapılırdı, dikişler dikilirdi. Şimdi yırtıklar moda oldu.
Giyme.
Güzel eski diyorlar.
Onu öyle alıyorlar işte.
Güçsüzlükten.
E durdu bile.
Yukarıya niye çıkarmadınız arabayı?
Ne?
Arabayı yukarıya.
Kim ustalar sanki iyi süremiyorlar çok.
Bu yolda ne iyiydi ama.
Bir şey olmaz diyor.
Acemiler ya bilmiyorum.
Olsun şu yolda ne iyi ora.
Hani kork bilmiyorlar.
Şu evin yanına koyursanız.
Korkuyorlar. Haydi teyze sen de gelin gayrı belki.
Teyzem kendime kestiremiyorum aklı şey yorulun aklıma.
Sana derim ya Remzi
Bakın ettim mi yorulup kalıyorum.
Hadi seni götürelim de sen kal deseler.
Hadi.
Seni şimdi götürelim de bizi kal.
Şimdiye bakma gari canım.
Ee, ne zaman?
Beklerse üzerimize bir konuşayım.
Ha aynen.
Ancak öyle derim.
Kal orada. Kafanı ayarla burada.
Tavukların önünde ya kalkıverdi.
Ha, tamam.
Aynen öyle duruyor işte.
Bu buslu bile kaşı eder gider tavukların değil.
Ha bunlar. Aynen. Hadi.
Akşamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Allah sağ olun, var olun teyzem.
Hadi.
Hadi
Hadi.
Hadi güle güle selam söylerler abi.
Siz de buyurun gelin gari. Biz telaş çıkamayız.
sağ ol teyzem, var ol teyzem.
Kamerası.
Hadi.
Vallahi işte öyle de olmuyor işte.
Haydi hayırlı yolculuklar.
Nasıl? Sıkılmıyor işte öyle. Anca şimdiden sonra. Haydi bakalım.
Aynen yani.
Tut şunu sen ben bir.
Allah razı olsun.
Sen de aşağı.
Gene gelin gelin.
Haydi.
İnşallah.
Hadi teyzem, sağ ol teyzem. Haydi.
Eline sağlık.
Hadi hadi Allah'a ısmarladık. Selam söyle enişte. Aleykümselam. Kızlı, kıza oğlana.
Sen de selam söyle çocuklara.
Hadi hoşça kalın.
Bir güzel de yağmur başladı arkadaşlar. Ama duruyor herhalde. Arkadaşlar eve geldik. Babam da geldi. Babam gelmeden ahırları yaptık en azından. Sadece ters götüreceğiz. Yağmur da durdu ya, güzel bir yağmur tuttuydu. Ama hava bayağı karanlık. Sanki yağacak gibi. Hava durumunda bu hafta yağmurlu gösteriyor ama bakalım. Yağmuru da özledik yani biraz. <laughs> Ne oldu lan, bir şey mi sandınız bunu? Ne bakarsınız da gelmezsiniz. <laughs> Hepsi bir dakika. Hoş geldiniz lady'ler. Yağdı mı bura?
Ha?
Biraz yağmış herhalde, ıslanmışlar.
Sana lan ıslandı keçiler Allah.
Sanki o, gerçi biraz yağdı, beş on beş dakika var.
Yaptınız mı ekmek?
Yaptık.
Verelim sana.
Ha, ters çıkaracağım. Getir, dur arabayı çıkarayım da öyle.
Bunda su durmaz.
Durun gençler bakalım bir ya.
Hayır. Kapatacağız.
Çekilin. Geç çekilin bakalım. Araba, ana araba doldurmadık bile. <laughs> Evet arkadaşlar, işimizi bitirdik. Ay vallahi sıcak oldu be bir anda. Böyle havada yumuşak oldum, biraz da çalıştım mı hemen hararet <laughs> yapıyoruz. Ne haber oğlum? Siz üşüdünüz mü yoksa? He? Sen az üşümüş gibisin oğlum. Biraz.
Benim burada favori favori kızlarım var. Biri o, biri de <laughs> şunun, şunun güzelliğine. Ay. Evet arkadaşlar, bugün teyzemi ziyaret ettik. Gittik, iyi oldu valla. Teyzem de bizi bekliyormuş. Önceden te bu teyzem babaannem en büyükleriydi. Hava teyzem gittiğimiz onun bir küçüğü. Konya'da bir teyzem daha var işte, babamgilin teyzesi. Onun ismi de Fatma, onun küçükleri. Eskiden büyükleri babaannem olduğu için her zaman onlar gelirdi. Artık o maalesef vefat ettiği için şimdi gitme sırası, ziyaret etme sırası bizde. O zaman görüşürdük her zaman. O da biraz sitemliydi zaten, biz gidemedik, bir fırsat bulup bir toparlanıp bir işlerimizi yerine koyamayıp sonunda gidebildik inşallah. Yap, yakın bir köy Sorkun. Bizim bu köyü de Sorkun sananlar var ama biz ayrıyız, burası Karacahisar. Gittik geldik bugün, güzeldi. Güzel bir hatıra oldu bizim için de. YouTube sayesinde de ölümsüzleşecek. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla. Oh, hoşça kalın inşallah.